İşte atalarımızdan, dedelerimizden kalma bir şirahne bu. 1950 o civar diyek mi? İşte 1950 civarında falan yapılmış. Ondan beri bununla. Ondan sonra beton şirahneye geçtik. Üzüm ye ya. Ye ye.
Eskiden bu bağdan üzümü getiriyoruz kasalarına. Kovalara doldurup işte çuvala döküp böyle şirahnada çiğniyorduk.
Ön tarafta var da o da yarık. Makine gelmeden ayağımızda böyle çizmeyle defeliyorduk. İşte üzüm suyu buradan çıkıyor. Hani fasoyu buradan veriyor. Şimdi burayı şey...
Sen getir karıştır, ben alıp çiğneyim. Bir dakika kızım, sen sonra annem.
Bu bizim eski kasalar. 22, 23, 24 kilo alıyorum. Onların kabuğu yumuşak. Yumuşak, evet. Ama içi kuyruğu kalın olduğu zaman onu 15 dakikada tepeliyorsan bunu 25
Yakın.
Üzüm suyu çıkabiliyorsunuz.
İşini yapın, belki de geçiyor, o siyah üzümlerden geçiyor.
O zaman kaç günde veya kaç saatte?
Bir saatte yaptığın onun 4 saat, 5 saat, öğle sonra akşama kadar onunla uğraşıyor.
Bir tonu.
Bir tonu bir gün.
O bizim dağ çayı diyoruz bizim burada. Bizim yörüklerde olan. Orada olmazsa da etrafta ikinci kata çıkan merdiven var.
Şu anda yani Çamlıyayla'nın suyunu serin ağırlığına başladı. Yeni işte restore sistemiyle yaşlandı.
Gözüküyor.
Hoş geldin. Evet, koparmaması için, kesilmemesi için. Tamam mı? Bir daha.
Bir daha yak.
Ne yapacağım? Ne kadar benziyor?
Vallahi abi onu alan biliyor, ben bilmiyorum.
Ha, burada yaşıyor ama.
Askere de gitti geldi.
Böyle
Şerbetle birleştirdik. Şimdi artık bu kıvamı gelinceye kadar palza deriz biz buna. Pişecek. Yarım saat 40 dakika kaynatılıp ondan sonra bandırma batırmaya başlayacağız.
Köyde sahilde olsam belki 20 tane yok, çıkar yapsın.
Abi bu da bandırmanın parlak olmasını sağlıyor. Yüzüne atılan birazcık şeker, birazcık su.
Hani o şekeri iyi parlak görünsün diye.
Parlak görünsün diye. Yoksa atmıyoruz normalde. Doğal.
Dışında tabii.
Nerede Tarsus'ta?
Yeni mahalle.
Yeni mahalle. Bizim baba geldi işte Paşa. Gerçi bu işi fabrikasyona dökenler de şey oluyor. İşi nerede satıyorsun diyor. Dükkan falan mı? Ev?
Yaptım kuruldum diyor. Evden.
Şey yap, seninle de ilgilenir. İyi de bir çocuk. Ahmet. Ahmet Kaya. Uzun boylu.
Çamlıyayla'da mı?
He he. Kahtalı değil, Yaktalı.
Bura biraz sıkıntı abi.
<laughs> Ondan ötürü <laughs> Yaktalı diyorum ya zaten.
Mı? İri iri kırmızı olan dur.
Bizim şeyde var.
Bizim bahçede var.
Bahçede var.
Kurbağa. Pişecek yani.
Anladım. Göz göz o patlamaları şey yapmak lazım.
Çıkart abla. Tamam.
Ali Kemal o ikiyi al bana.
Alacağım ben alayım.
Tamam az.
Damlaması duran alıyor anne.
Alacağım abi.
Yeni yapıldı.
Hı hı. Hadi sen getir bana dedi.
Eskiden şeyde ayaklarımızla depeliyorduk çizmeyi giyip. Şimdi makine olunca daha basit. İşte 15 dakikada bir kazanı dolduruyor. İstek üzerine işte her mahalleye gidiyoruz. 4 saatte 5 saatte yaptığımızda bunu bir saatte yapıyoruz. Başkanımıza teşekkür ettik. Bundan iyisi vallahi can sağlığı.
Öncesinde üzüm sıkma işi çok zahmetliydi. Ayaklarımızla tepeliyorduk şirahnada ve tüm yarım günümüzü alıyordu. Çok yoruluyorduk. Devlkesi günde bandırmaymış, pekmezmiş zaten zahmetli bir iş. Yaptığımızda çok yoruluyorduk ve kalkamıyorduk. Bir gün yatıyorduk. Şimdi sağ olsun başkanımızın sayesinde üzüm sıkma makinemiz gelince rahatladık. Yarım günlük işi 20 dakikada yapılıyor. En azından biz de dinlenmiş oluyoruz. Pekmezimizi, bandırmamızı yapıyoruz. Artı posasını yoymuyoruz, sirke yapıyoruz. Onu da kurutuyoruz, mallarımıza yem olaraktan yediriyoruz. Çok memnunuz. Allah bin kere razı olsun Vahap Seçer Başkanımızdan. Şerbetimizi önceden hazırlıyoruz. Sonra nişastamızı eziyoruz. Süzüyoruz. Süzdükten sonra kaynayan şerbetin içine döküp pişmeye başlıyor. Pişirinceye kadar işte piştikten sonra böyle cevizlerimizi diziyoruz iplere. Bandırma yapıyoruz.
Vahap Seçer Başkanımız tarımsal desteklere önem vermekte. Çamlıyayla'nın Sebil ilçesinde yok olmak üzere olan bir kültürü yeniden canlandırmak adına üzüm suyu sıkma makinesi verilmiştir. Bölgedeki üretici vatandaşlarımız daha önce 800 ile 1 ton arasındaki üzümü 5-6 günde sıkmaktayken bu makine ile 1 saatte işlerini halledebilmekte. Bu da şu an mevcutta var olan işçi sorununu en aza indirmektedir. Aileler kendi çaplarında fazla iş gücüne ihtiyaç duymadan şu anda görmüş olduğunuz makine ile ve diğer üretim şeylerini kullanaraktan 5-6 günlük işi bir güne sığdırabilmektedirler.